Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi bu videoda da çavuş oku yapmayı basitçe göstereceğim. Yani ıslık oku, çavuş oku. Tarihi çok eskilere dayanmaktadır. Yapılış amacı savaş sahasında okçuların belli bir noktaya atış yapabilmesini sağlamak için birkaç tane okçunun ıslık oku atması ve diğer okçulara yön göstermesi idi. Tabii günümüzde bunu biz zevk olarak kullanıyoruz. Kısaca nasıl yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi bunun için şöyle bir boynuz ucu, uç kısmı. Ben bunu daha önceden yaptım. Şimdi yapılışını göstereceğim. Bu bunun uç kısmı. Yaklaşık 2,5-3 santim kadar uzunluğundan hemen bakıyoruz. Ölçülü konuşalım. Evet, 3,5 santimden kestik. 4 olur, 3 olur. Çok da, çok da önemli değil. 3,5'tan kestiğimizde zaten uç kısım şu şekilde kozalak gibi çıkıyor. Bu biraz yamuk bir şekilde. Bunu düzeltmek için ne yapacağız? Bunu düzeltmek için şöyle bunu sabitlememiz gerekiyor. Tam merkezden delip merkezledikten sonra bunu bu şekilde çevirip, şimdi bir zımpara bulayım ben bunu gösterebilmek için. Evet. Şöyle 80'lik 60'lık bir zımpara ile bunu önce bu şekil merkezlenmesini sağlayacağız. Bu tam merkezlenmedi. Ben bunu daha sonra tekrar merkezleyeceğim. Bunu bu şekil, evet, zımpara sayesinde düzeltip merkeze gelmesini sağlayacağız. Delik kaçlık olacak? Deliği 6'lık ya da 7'lik matkap ucundan delersek, çünkü takacağımız okun ucu, ben endamlı oklar yaptığım için takacağımız okun ucuna 6 milimlik çubuk iyi denk geliyor. Ben 6'lık deldim. Siz isterseniz 8'lik de delebilirsiniz. Çok mühim bir şey değil. Daha sonra ne yapıyoruz? Bunu ben şerit testeremde kestim. Burada. Kaç santimden keseceğiz? Bunu da hemen göstereyim. Yaklaşık 7 milim, 8 milim gibi bir derinlikten bunu şuradan kesiyoruz. Bu kesik, ben şimdi bunu ayıracağım. Tekrardan montajlayacağım daha sonra. Yapılış aşamalarını göstereceğim. Şimdi ise tabii ayırabilirsek. Oo, yemedi.
Evet. Evet. Ben bunu hızlı yapıştırıcı aktivatörle yapıştırdım. Gayet sağlam. Şimdi iç yapısı şu, arka kısmı, yani okun gireceği kısım. Yani şöyle düşünelim. Oka girip burayı aktivatörle sabitleyeceğiz. Bu kısım buradan önden havayı alıp içeride haznede ıslık sesi çıkarttırabilecek olan boşluk kısım. Bunu nasıl oluşturuyoruz? Şimdi demin yapmış olduğumuz kozalak şekli, biz bunu kestik, açtık, burası dolu. Evet. Dolu kısmı onluk matkap ucuyla önce bir kılavuz yapıp tabi buralardan patlatmamak şartıyla dikkatli gideceğiz burada. Delip, deldikten sonra bizim şöyle uçlarımız var. Freze uçları. Bunlardan nalburlarda satılır. Bunlardan edindiğinizde zihgir yapmakta da işinize yarayacaktır bu uçlar. Çok güzel uçlar. Biraz pahalıdır ama iş yaptırır. Bununla bunu iç hazneyi şu şekil genişletip önce hazneyi oluşturacağız. Hazneyi oluşturduktan sonra ne yapıyoruz? Islık çıkartacak uçlarımızı, deliklerimizi deliyoruz. Bunu kaçlık deleceğiz? Dörtlük matkap ucuyla önden ilk evvela bunu düz delip yol yapıp sonra matkabımızı dikleştirip aşağı doğru açmamız gerekiyor. Aynı şekilde dik, hafif dik. Daha sonra yoldan aşağı doğru bunu hazneye açmamız gerekiyor. Evet, ıslık boşluğunu oluşturduk. Daha sonra aktivatörümü bulayım. Evet, buradaymış. Bunu, evet, bununla bunun bir boşluk noktası var. Kestiğimiz bir nokta. Evet, orayı yakalayıp aynı şekilde oturtturup güzel iki parmağımızın arasına sıkıp soğutucumuzu sıktığımızda bu bitmiş olacak. Ve evet, bunu dediğim gibi tam matkaba takıp tam bir merkezlemeniz gerekiyor. Yoksa ok giderken ters gider. Yani çok da sıkıntı değil aslında. Yani sonuçta ıslık öttürecek. Evet, şekil bu. Denemesini yapıyoruz.
Yani yaklaşık 150-200 km hızla giderken bu buradan ıslık çıkartacağını gösteriyor. Benim şu anda çok fazla basınç yapamadığım için ıslık sesine yakın ses çıkartıyor. Fakat hızlı gidişte bu size çok güzel bir ses verecektir. Bunu isterseniz daha sonra bu şekilde bizim cilalarımız var. Bunlarla parlatıp çok güzel bir şekilde ıslık oku oluşturabilirsiniz. Evet, sizlere kolay gelsin diyorum. Yaptığınız ürünleri sayfamızda paylaşarak diğer arkadaşlara da yardımcı olursanız ben de memnun olurum. Tekrardan kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.